Hızla gelişecek kalbimiz. Kalbimiz hızla. Sürgünlerin umutsuzluğunda kırık kalpler, yaralılar, onulmazlar, farksız çarpanların umutsuzluğunda ve köprü başlarının umudunda. Sular bitse bile çiçekler atılırken oralara, temiz bir ilişkinin bulutsuzluğunda ve eski dağlarda, eski dağlarda kış kovalarken ülkesini, hızla gelişecek kalbimiz. Kendi öz hüznümüzün öz tarlasında, bozkır dayanıklılığımızın tarlasında, kalbimiz, ellerimiz, ayaklarımız arasında ve kimsenin bölemediği şarkıyı, güllerin, buğdayların ve acının şarkısını 1 Haziran uygulayacak sesimize. Sütçünün sesiyle birlikte, erkenci işçilerin sesiyle birlikte, şoförün sesiyle birlikte, sabah başlamış sarhoşların sesiyle birlikte, yaman sarhoşların sesiyle birlikte ve yeni uyanışların ve yeni doğmuşların ve herkesin ve herkesin sesleriyle birlikte 1 Haziran uygulayacak, kimse bölemeyecek ve kalbimiz hızla gelişecek.